Arkadaşlar selamlar. Bu videoda rrraenee'nin YouTube kanalı için bir banner tasarımı yapacağız. Daha önce Tuna Tavus için bir tasarım yapmıştık. Hatta şu anda bizim tasarımımızı kullanıyor. Bugün de rrraenee için bir banner tasarımı deneyeceğiz. Ortaya nasıl bir şey çıkacak inan ki bilmiyorum ama sizden bir ricam, bu videonun altına rrraenee'yi etiketlerseniz ya da Instagram'dan ona iletirseniz çok sevinirim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Şimdi rrraenee'nin YouTube kanalına baktığımız zaman genelde mavi ve beyaz tarzı renkler sevdiğini görebilirim. Yani en azından banner için konuşuyorum. Logosunda da aynı şekilde mavi beyaz renkler var. Ortaya şöyle büyük bir rrraenee yazısı, sağda solda yine Mert'in fotoğraflarını koyabiliriz. Yine sosyal medyaları da bu şekilde ekleyebiliriz. Bizim YouTube banner boyutumuz 2560'a 1440 olduğu için Photoshop'ta böyle bir proje açmamız gerekiyor. Projemizi açtık. Buradan hemen arka plan rengi gözümü çok fazla aldığı için siyah yapıyorum. Henüz sizlere vermediğim benim bir banner pack'im var. Yakın zamanda bunu da paylaşacağım. Bunun da gelmesi için takipte kalmayı unutmayın. Burada benim hazır şablonlarım var. Ben bu banner şablonunu alıyorum. Bu şablonu Google'da zaten arattığınızda bin bir türlüsünü bulabiliyorsunuz. Tam 2560'a 1440 boyutunda bu şablon. Yukarıdaki cetvel yerinden çekip şöyle birazcık daha yakınlaştıralım. Tam bu gri'nin üzerine koyduğumda şöyle düz bir çizgi elde edebiliyorum. Bu çizgiler sayesinde de banner yaparken daha kolay yapabileceğim. Şimdi alt tarafa da aynı şekilde bir çizgi çektim. Evet, şu anda banner şablonumuz hazır. Şablonu hemen silmeyeceğim. Şöyle sadece görünürlüğünü gizleyeceğim. Arka plan yaparak başlamak istiyorum. Bu yüzden Google'dan yardım alacağız. Şöyle rrraenee diye arattığımda burada Mert'in fotoğraflarını zaten bulabiliyoruz. Buradan şimdi Mert'in kanalına baktığımız zaman komik fotoğraflar var, güldüğü fotoğraflar var, ciddi fotoğraf var. Biz de yine bunun gibi bir konsept oluşturarak güzel bir arka plan hazırlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar elimizde 6 adet fotoğraf var. Bu fotoğrafları biz banner'a yerleştireceğiz. Daha sonrasında da arka plan haline getireceğiz. İlk başlarda ben banner yaparken ya da bir tasarım yaparken taslak oluşturmaya çalışıyorum. Daha sonrasında da hani ne yaptığıma karar veriyorum. Daha sonrasında da ilerliyorum. Şimdi fotoğrafları tek tek yerleştirmeye başlayacağız.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow.
8. Ya da şöyle eksi 3'e eksi 7 mi yapsak? Gözünüze hoş gelen bir şekilde şöyle yazıyı hafif bükebilirsiniz. Şu halden şu hale geldi. Yani burada Mert fazla kusura bakmasın çünkü elimizde fazla güzel bir fotoğrafı yoktu. O yüzden böyle bir şey kullandık. Şimdi arkadaşlar arka planı renklendirmek istiyorum. Bu yüzden siyah katmanın altına yeni bir katman oluşturdum. Buradan mesela sağ tarafı mavi yapmak istiyorum. Sağ tarafı şöyle karakterin kafasının ortasına kadar seçtim. Arka planı mesela şöyle mavi tonlarında güzel bir renkle kaplayacağım. Bu arada üzerinde siyah katman olduğu için daha koyu gözüküyor. Öyle olduğuna bakmayın.
Ve bunun katman modunu kaplama yaptım arkadaşlar. Yazımı da ayarladıktan sonra sosyal medya hesaplarımı ayarlamam gerekiyor. Hepsini aynı boyuta getirdikten sonra ve yan yana koyduktan sonra üçünü aynı anda seçip şöyle küçültüyorum. Hatta şu Discord çok kaba durdu diğerlerine göre. Onu bir tık daha küçültebilirim. Üçünü aldım, bir grup içine yerleştirdim. Burada ufak bir çizgi oluşturmak istiyorum şu şekilde. Ve beyaz yapıyorum. İkonlarla aynı boyuta getiriyorum. Kalınlığını buradan istediğiniz gibi shift'e basarak ayarlayabilirsiniz. Gotham fontunu kullanacağım. Bunu kullanabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. Arkadaşlar şimdi banner'ı yaparken sol taraftaki karakter benim çok fazla aşırı hoşuma gitmedi. Bunu değiştirebilirim. Arka planda tek bir renk yapmaya karar verdim. Mavi katmanımı yani şöyle sola kadar uzattığım zaman arka plan tek bir renge gelecek. Sanki böyle daha hoş duracakmış gibime geldi. Arka plandaki karakterlerin olduğu bölümü şöyle en azından orta kısımlarını seçiyorum. Hatta biraz daha geniş seçeceğim. Şu şekilde. Şimdi kopyaladığım yere filtre diyorum. Bulanıklaştır diyorum. Radyal bulanıklık diyorum. Ayarlarına dokunmadan hemen onayladım. Ve buradan kenarlarını buranın birazcık sileceğim. Sildikten sonra da opaklığını çok hafif kısacağım. Yani arka planda en azından yazının arkasını hafif bulanıklaştırmış olduk bu şekilde. Şimdi yeni bir katman oluşturuyorum. Mavi rengi seçiyorum. Şöyle birazcık büyütebilirim. Işık eklemek istediğiniz yerleri bu şekilde seçiyorsunuz. Mesela şöyle de bir tane aşağıdan ışık gelsin. Katman modunu doğrusal soldurma yapabilirsiniz. Şöyle ışıkları silelim. Fazla ışıkların fazlalarını silelim. Bu peki indirebilirsiniz. Bu peki indirerek de bu videoda kullandığım materyallere erişebilirsiniz. Mesela şöyle bir smoke efekti var. Bunu kullanacağız. Efektler bölümünde şöyle çarpı efektleri var. Bunları kenarları birazcık süslemek için kullanacağım. Partiküller bölümünden şu yeşil partikülü alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da tasarımlara gerçekten güzel bir hava katıyor. Flare kısımlarında şöyle efektlerimiz var arkadaşlar. Bu efektler gerçekten hoş duruyor. Bu flare'ları hem arka plan hem de yazı için kullanabilirsiniz. Şöyle yazının altına güzel bir efekt olarak vesaire kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir yer. Burayı kaçırmamanız gerekiyor. Pack'in içinde CC'ler var. Bunlara filtre de diyebilirsiniz. Ben öyle demeyi daha kolay buluyorum. Bu filtreleri atıyorsunuz buraya. Deneme yeri var. Bunu silebilirsiniz. Bu filtreleri yaptığınız tasarım üzerinde tek tek deniyorsunuz. Hangisi daha çok hoşunuza giderse onu kullanabilirsiniz. Yukarıdaki buradaki yere basıyoruz. Kırpma aracına geliyoruz. Ctrl C yaptık ve projemize bir kez yapıştırdık. Yani ekrandaki şeyi kopyalayıp bir kez projemize yapıştırmış olduk.
Yukarıdaki alanı sildik. Aşağıdaki alanı sildik. Şu anda şuradan da takip edebilirsiniz. Altta katmanlar olduğu için burası silinmemiş gibi gözükebilir. Ctrl C yaptım. Bir kez şöyle yukarıya doğru kopyaladım. Büyüttüm. Ctrl C yaptım. Bir kez de aynısını şöyle aşağıya kopyaladım. Üsttekini yatay çeviri yapabilirsiniz. İkisini seçtim. Ctrl E ile birleştirdim. Ana katmanımın yani orta katmanın altına aldım. Üzerine siyah bir katman ekledim. Opaklığını da 50 yaptım ve şöyle bir sonuç karşıma çıktı. Tabii bu birleştirdiğim iki katmanı da hafif bulanıklaştıracağım. Gauss bulanıklığı sayesinde yani ana banner daha belirgin bir hale gelmiş olacak. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım banner'ı beğenmişsinizdir. Umarım yapmayı da öğretebilmişimdir. Videonun altına rrraenee'yi etiketlemeyi unutmayın. Daha fazla da bu tarzda video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Sıradaki tasarım kime olsun, kime yapalım, hangi yayıncıya, hangi YouTuber'a yapalım, bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
We rise up from the dust and claim our throne.